Aşağıdan yukarı böyle başlayıp yukarıya doğru e, o binaların olduğu yerden üste doğru devam eden bir yapı.
Devam et.
Altta zaten kerpiçlerden yapı var surun altında.
Taşların rengine şekline bak. Aha gel.
Kastamonu Cide ilçesinde bulunan Gebeoğlu Tepesi, sur kalıntıları ve köylüler tarafından uzun yıllardır bilinen yeraltı yerleşim alanlarıyla dikkat çekiyor. Gebeoğlu Tepesi'nin eteklerinde yer alan ve yaklaşık beş yüz metre uzunluktaki surlarla çevrili alandaki yeraltı kalıntıları defineciler tarafından talan edildi. Bölgede yaşayan vatandaşların yer altında çok sayıda odaların ve mağaraların bulunduğunu söylediği bölgedeki yapılar definecilerin kaçak kazıları sebebiyle tahrip edildi. Girişleri toprak yığınıyla kaplanan yapıların Kalkolitik dönemde ve Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul ettikten sonra yeraltı şehri olarak kullanıldığı değerlendiriliyor.
Bakın belli zaten buradan aşağı böyle alt, alt, alt tabaka e, kerpiçle yapılmış, devam etmiş aşağı.
Yeni bulmuşlar.
Hmm.
Ah.
Aha, şuradan anlaşılıyor zaten.
Evet.
Bakın şuradan tam olarak
Kerpiç. Üst, üstünde üç tane nokta var. Böyle yüzlerce bütün kerpiç serpiliydi burası.
Bölgede incelemelerde bulunan Kastamonu Üniversitesi Araç Rafet Vergili Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Hikmet Haberal, bölgenin incelenerek koruma altına alınması gerektiğini belirterek şöyle konuştu.
Bu alanda daha önce bir buçuk yıl önce geldiğimizde en son iki tane bölme oda vardı. İki tane oda vardı. Bir burada bir orada. Buradan da alttan kapı geçişi vardı. Buradan girip oradan alttan çıkıyorduk ve sur duvarların eşliğinden devam ediyorduk. Ama şimdi geldiğimizde taptaze bir burası işlem görmüş ve buranın orijinalliği ve doğallığı da burada bozulmuş gördük.
Yer altında bulunan yapıların içerisine defalarca girdiğini söyleyen Hasan Ünlü isimli vatandaş ise şöyle konuştu.
Emekli olduktan sonra buraya e, aşağıya düzlüğe pikniğe geldim. Orada bir arkadaşa denk geldik. Muhabbet sırasında dedi yukarıda yer altında şehir var, evler var dedi. Geldik, baktık o zaman şu anki halinden yüzde seksen daha iyiydi. E, yapı olduğu gibi belli oluyordu. Oval biçimde böyle bir yapı, iki metre derinliğinde. Oradan karşıki odaya ge- geçiyordu. Oradan aşağıya doğru bir kapı açılıyordu. Defineciler talan etmişler. Geldim gördük, hep beraber gördük öyle. Buranın araştırılması için Buraya gösterdim. Birçok kişiye gösterdim. Buradan e, içeriye doğru herkes gitti. Zannedersem buranın karşısından bir çıkış var. Gittiler, karanlıktan geri dönüp çıktılar. Yani bir on beş yirmi metre kadar ileriye doğru gidildi. Ama ben girmedim. Ee, bunun akabinde şurada yukarıda bir tane düzlük var hocam. Düzlük. Yani bir akşam oraya çıktım. Adeta oradan korktum. Orada bir e, ne bileyim ben dümdüz bir yer. Yani bir yerleşim, belki de yerle buranın altı belki de e, şey oranın altı belki de şehir evler var. O aşağıda kazılan, kazı yapılan yerden yanından bir yerden bir çıkışı var buranın. Ama e, bulamadılar. Kaçakçılar talan etmişler ama mükemmel bir yapı var altta. Mükemmel kapılar, e, ham, hamam tipi e, e, yerleşim yeri. E, ben defalarca gördüm, geldim. Gezdim. Böyle hocamı götürdüm, gezdik. Çok ekip götürdüm ben burayı. Cide Kaymakamlığından bile ekip götürdüm.